Timur gelince bu hamleler yapmaya başlayınca aa biz geri kaldık. Hadi biz de yapalım geçildi. E sonra Galatasaray vitesi yükselttikçe Fenerbahçe arkadan vites yükseltmeye başladı. Yani hikayeyi hep Galatasaray yazıyor. Seçime girecek. Seçimde hoca bakıyor. Rakip diyor ki Mourinho'ya getir, Mourinho'ya getiriyor. Orada da kendi hikayesi yok. Orada da Aziz Yıldırım'ın hikayesinin peşinden gidiliyor.
Mükemmel değil mi abi? Mesela abi bak, eski reklam yazarı olduğu için nasıl çok güzel özetlemiş işi.
Mükemmel anlat. Bu cümlelerin işte bir sürü manşet var. Galatasaray hikaye yazıyor, onu takip ediyor. Aziz Yıldırım hikaye yazıyor, onu takip ediyor.
Bir de demin konuştuğumuz konunun da devamı yani.
Erden Timur hikaye yazıyor, onu takip ediyor.
Şimdi abi geldiği gün başkan Fener o lig yeni bitmişti. Galatasaray yetmiş beş puanları hatırlamadığım için bir bakayım dedim. Galatasaray yetmiş beş puanla şampiyon olmuştu. Artı kırk iki averajla. Fenerbahçe'de artı kırk iki averajla yetmiş iki puan toplamış. O zaman Aykut Hoca bir sunuma çağrıldı Comolli tarafından. Ve dedi ki hoca bana iki oyuncu alırsanız ya bu takım şampiyon olur yüzde yetmiş. Bana dört oyuncu alırsanız ben imza atarım şampiyonluğa.
Şampiyon yüzde yüz olur.
Yapamazsam da yani yazarsınız ya para almam ve aldığımı veririm. Yani çok iddialı. Abi oradan duvarları yıkacağız. İleride Barcelona'yı çalıştıracak Cocu, Reyes'ler, Slimani'ler, Adil Rami'ler, Benzia'lar. Yani diyor ya hikayesi. Bence hiçbir zaman kendi hikayesi olmadı ki. O hikaye de kendi hikayesi değil.